Akdeniz kıyılarındaki batıklar son yıllarda sualtı turizminin gelişmesine büyük katkı sağlıyor. Yeni batıkların keşfi için sık sık sualtı taramaları yapılıyor. Akdeniz Üniversitesi'nden uzman ekip üç ayda on dört yeni batık tespit etti.
üç ayda on dört yeni batık bulundu. Roma döneminden kalma batıklar sualtı turizmine katkı sağlayacak. Akdeniz Üniversitesi'nden uzman ekip Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izniyle Antalya kıyılarında sualtı taraması yaptı. Yaz süresince devam eden çalışmalarda çok sayıda bulguya ulaşıldı. Milattan önce yedinci yüzyılla milattan sonra on ikinci yüzyıla kadar tarihlenen on dört gemi batığına ulaşıldı.
iki bin yılından beri yapmış olduğumuz çalışmada bulduğumuz batıkların sayısı üç yüz elliyi buldu.
Batıklar Akdeniz kıyılarının tarihin her döneminde ticaret amaçlı kullanıldığını gösteriyor. Bulgular bilim dünyasıyla da paylaşıldı.
iki bin sene önce nasıl yerleştirmişse insanlar aynı o şekilde duruyor.
Batıklar kültür mirası olarak envantere kaydediliyor. Yerli ve yabancı turistler tarihi batıklara ilgi gösteriyor. Bu noktalara tekne turları da düzenleniyor.